Selam millet, ben Batuhan. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Minecraft SURVİVAL GAMES oynuyoruz ve Badline adlı söylediğiniz gençler. Bugün de ne hakkında bahsedeceğim? Sistem özelliklerim hakkında bahsedeceğim. Abi 2 saattir ölüyorum ya. Aim'im kayıyor falan. Geçen elde şey oldu. Adama gapple attım arkadaşlar. Bildiğin team olalım dedim. Gapple attım. Öyle bir şey. Aa, Kutay. Merhaba. Kutay mı bu? Oğlum vay arkadaş, 3 videodur YouTuber geliyor. Kutay ya, Kutay ya. Kutay yazan mısın? Bir şey. Bir şey. Kutay'a yazıyoruz arkadaşlar falan filan. Kutay gerçek mi la? Vay be. Arkadaşlar birkaç videoda niye böyle oluyor? Oyunuma ünlü YouTuber'lar geliyor. Bu videoda açacağım dediğim gibi. Şimdi gençler direkt konuyu anlatayım size. Tamam, arkadaşlar güzel bir şekilde kestik. Bakalım Kutay'ı da kesebilecek miyiz? Kutay ölür mü acaba? Ölmez mi? İş iş. Şarkının bahsedeceğim sistem özelliklerim hakkında kısmında biraz daha detaylısı var arkadaşlar. Şimdi 8 GB RAM. Bak 8 GB RAM burası çok önemli. 16 alırsanız daha iyi olur. 16'yı öneririm. Sonra bakın bunu da 5. kere anlatıyorum. Nefesim gitti. Belim ağrıyor artık. Ne bileyim, eğildim mi? Ne yaptım bu arada? Şöyle bir jitter click yapa yapa gidelim. Çünkü eğim alamıyorum falan filan. Niye böyle oluyor? Hiçbir fikrim yok. Bu arada daha demin 14 GPS tıkladım. Sağ. Arkadaşlar Kutay'ı kesildik. Fuck this shit ya. Neyse gençler, ben bu videoyu atacağım. 2 saattir yeminle deniyorum ya. Yeminle demeyeyim de. Şöyle diyeyim yeminle. Arkadaşlar yani çok denedim. Anlatamıyorum ne bileyim. 5-10 el olmuş mudur acaba? Bilmiyorum. Aa, Kutay'mış lan. Kutay beni 2 kalple kesti. Neyse Kutay'la vs attı. Videonun başlığı mı yapsam? Bilmiyorum, yaparım işte bir şeyler. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalın hakkında kısmından bakabilirsiniz şey olduğunu. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.